Tanıdım böyle.
Yani ya, ya uzman çavuşu bozuldum. Sen diyor ki kimsin diyor. Ya sana sen ben bitime gel de bir gör bakayım ne oluyor. Arkadaşlar merhaba, ben Sadullah Kıraslan. Hoş geldiniz. Yayın, şimdi yayına baş başa bırakıyorum. Şimdi ben koskoca çocuklu almışım buraya gelmişim, sen bana diyor ki sen. Kim, kimlik göstereyim? Göstermesem. Değil mi?
Evet evet.
Konuya bastı gelsin ya.
Şuradan geçelim.
Bizim zaman olsa bunlar orada ölürmüş var ya bunlar. Vay vay.
Bu uzman çavuş ki sene rütbesi var.
Sözle, sözleşmeli bunlar.
Ne oluyor bu?
Sözleşmeli uzman çavuş bunlar.
Ha böyle olsa. He.
Araba geliyor, dikkat et. Ha, bak dikine geliyor bak, hiç. Hiç sakınma yok. Arkadaşlar merhabalar. Ha burası Bölükyazı köyünün başlangıcı. Aha gidiyoruz şimdi köye doğru gidiyoruz. Eski karakola doğru gidiyoruz. Takayım bunu.
Bunu şuradan tak, bunu, bunu tak böyle, tak tak. Ver bana.
Buyur abi.
Tamam, tamam.
Çekileyim mi?
Yok yok tamam. Takarım, tamam.
Ya sana zahmet ya, kusura bakma ya.
Ya estağfurullah komutanım.
E, buranın yerini öğrenmiş oldum.
Evet, ben bilmiyorum oğlum. Ben, ben o kadar gelip gittim buradan böyle.
<laughs> Yani.
Yani benim karakol muhtemelen köyün civarında olması lazım diye tahmin ediyorum yani.
Şimdi bu ikisinin ortasına yapmışlar, ben duydum bunu ben.
Evet, evet. Yerde de yani yüksek bir yer.
Araştırdım ben canım, böyle ben zat diye gelmedim ben buraya.
Yüksek, yüksek bir yer. Yani güzel bir yer böyle. Evet, evet, güzel bir yer.
Şimdi koya, koya tepe yapmışlar ki bu güvenli olsun diye.
Evet, evet, güzel bir yer böyle.
He.
Evet, önceden karakol hemen böyle dağ altındaydı.
Ha, köy içi yapıyorlar da olmuyor daha burada.
Dağ altındaydı. Evet.
Ya şimdi bu köye saldırsalar köy vatandaş yaralanıyor.
Evet.
İyisi burada kim yaralanıyor? Vatandaş asker şey var ama köylüye zarar gelmez.
Evet.
Sol tarafa dikkat et, araba gelmesin yok. Aha Bölükyazı köyüne doğru gidiyoruz arkadaşlar.
İşte buradan aşağı bu köydür.
İşte yani. Ha, burası, burası da yatılı okul arkadaşlar. Bölge, bölge yatılı okulu burası da. Heh, burası da bakkal mı? Ne var burada?
Yok.
Güven, ha güvenlik.
Yardım güvenlik falan yeri.
Ora, o okulun güvenliği değil mi?
En yukarı güvenliği evet. Burada bazen çıkan yola burada.
Evet.
Çevirme yok, çevirme.
Ha, jandarma.
İşte köy.
Aha Bölükyazı köyü arkadaşlar. Aha bakın böyle.
İşte birazdan eski karakola gideceğiz.
Eski karakola gidiyoruz.
Evet.
Burayı hatırlayanlar varsa buradan herkese selamlar olsun. Bitlis Bölükyazı, merkeze bağlı Bölükyazı köyü arkadaşlar burası. Evet. Görüyorsun işte bak buralar. Ah ah ah. Vay gidi günlerim vay. Ne günlerdi ya, ne günler var ya. Gençliğimi hatırlıyorum var ya.
Evet.